Merhaba sevgili yarışseverler. 10 Haziran Perşembe İzmir yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. 9 koşulu bir program var İzmir'de, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Ankara'da yağışlı bir hava gözüküyor Devlet Meteoroloji İşleri tarafından. O yüzden bugün İzmir'de şanslı isimleri sizlere yorumlayacağım. İnşallah verdiğimiz isimlerin kazandığı bir gün olur sevgili dostlar. Sizler de küçük dokunuşlarla heyecana ortak olabilirsiniz. Şans yanımızda olduktan sonra, at yarışı da bizi bulduktan sonra keyif almaya devam edeceğiz. Bu haftanın son videosunda YouTube'da sizlerin karşısındayım sevgili dostlar. Diğer günler WhatsApp grubunda değerli dostlara görüşlerimi aktaracağım. Sizler de bu görüşten faydalanmak isterseniz, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydıyla altılı ganyan kuponlarınızı oluşturmak isterseniz 0553 425 59 30 0553 425 59 30. Hasan Dolmaz nerede diye aramayacağınız zamanlarda WhatsApp grubunda hem ses kaydıyla hem de düşüncelerimle orada sizlerle paylaşacağım sevgili dostlar. Ve geçiyorum yavaş yavaş koşulara. Bildiğiniz üzere dün İstanbul'da yarış heyecanı vardı. İlk koşuda küçük bir reklam diyelim ona. Kayı Bey'i, Diriliş Ertuğrul dedik. Kayı Bey'i kazandı. İkinci koşuda, ikinci ayakta daha doğrusu 9 numaralı Overlord kazanma başarısı gösterdi ki ilk koşularda da 7'li plası içinde 3 numaralı Keşiftay tam istediğim yarışı koşup kazandı. Onu da es geçmeyelim. Hep ne diyorum? Doğru gidişat olacak. Dostlarım imkan buldukça kazanacak sevgili dostlar. 5. koşuda Eli Vins belki de kararsız kalmasının cezasını çekti diyebiliriz. Kazanan 4 numaralı Bozdağ Bey'i oldu. Gül Hatmi Aryaliva mücadelesinde bir kez daha Aryaliva kazandı ki yol boyu Gökhan Aryaliva'nın peşini tuttu. Son 300'lere gelinirken birden Aryaliva'nın peşini bırakıp dışarıya yöneldi. Tam dışarıdan gelip geçecek derken tekrar yanına yanaştı. Acaba şöyle dedim, yani neden acaba peşindeyken dışa çıkıp tekrar Aryaliva'ya kendini gösterdi? Tabii ki onu da en iyi bilecek kişi Gökhan Kocakaya sevgili dostlar. Ama atta geçmek isteseydi öyle de ayırırdı, o da ayrı bir dert. 7. koşudaysa Ali Bey Bangır Bangır'ın önünde koşuyu 6 numaralı Aypars kazandı. O da yarışın favorisiydi. Son koşuda da benim sizlere önerdiğim 11 numaralı Maça Kızı kazandı. İkinci olan da Lokum'du sevgili dostlar. Maça Kızı dişi tay deneme sonrası bugün geldi, uygun rakiplerini 1200 metre mesafede geçme başarısını gösterdi. Çeşitli oyunlarla bugün altılı ganyandan Daha çok parayı alanların olması da beni mutlu etti. Bugün ses kaydında lokum deyince dostlarım ikiliyi de affetmediler. Hemen arkasına maça kızı zaten alternatif teklerimizden biriydi. Onun peşine doldurdular lokumu. Yine tabela bahis bulanlar beşli bahisi devretti biliyorsunuz. Ucundan kaçıran dostlarım da var. Onlara da geçmiş olsun diyorum. Hep diyorum ki daha iyisine inşallah. Yani at yarışı bitmez. Bütçeyi aşmadıktan, kendinizden de şaşmadıktan sonra bu oyundan her zaman keyif alabilirsiniz değerli dostlar. Bakalım İzmir yarışlarında bizleri neler bekliyor. Orada da elimden gelenin en iyisini anlatmaya çalışacağım. Sizler de küçük dokunuşlarla heyecana ortak olabilirsiniz. 9 koşu var hem Ankara'da hem İzmir'de. Bakalım kimler karşımıza çıkacak. Ben İzmir'de 7'li plaseden başlayarak yorumlamaya çalışacağım değerli dostlar. Dediğim gibi beni YouTube'da bulamadığınız zamanlarda tüm oyunlardan, Doğu illeri hariç tüm yarışlardan, Bursa, İzmir, İstanbul, Adana, Ankara derken tüm hipodromlarda oyun takiplerini kabul etmek isterseniz, görmek isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden heyecana ortak olabilirsiniz. Malum belki de birçoğumuzun yaz sezonu tek meşgalesi. Üstüne bir de Gazi yaklaşınca artık hepimiz bütün umutları Gazi koşusu gününe bağladık. Bakalım o günde kazanan kim olacak? İzleyeceğiz, göreceğiz. Şu an favoriler Real Runner, Burgas gibi gözüküyor. Overlord iyi geliyor. Ama bakalım başka kimler gelecek, çok yakın zamanda onları da öğreneceğiz. İzmir'de 3. koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak. Start aldığı son yarışında aslında stili rakipler olunca kendini yarışa vermeye çalışsa da o sonlarda gelen rakiplere her zaman avlanan, bugün yerini iyi alacak olan, belki de en yakın rakiplerinden biri de onunla aynı stile sahip olsa da ben onun zor bir at olduğunu düşündüğüm için 5 numaralı Özenger Ali Alpagut'la mutlaka şanslı olacak isimlerden biridir değerli dostlar günün 3. koşusunda. 4. koşuya geldiğimizde 14 handikap mücadelede altılı ganyan heyecanı başlayacak. 3 yaşlı İngilizlerin yarışında start aldığı son yarışlarında günü gününü tutmayan ama bugün iyi hazırlıklarıyla buraya gelen Barış Kurdu'yla start alacak olan 2 numaralı Fear Nothing bence bugün şanssızlığını kırıp altılı ganyanın ilk ayağında şanslı olabilecek isimlerden biri olacaktır diye düşünüyorum. Zor bir yarış var özellikle ilk iki ayakta. Bakalım kim karşımıza çıkacak. 5. koşuya geldik. 3 şart kısraklara ait mücadelede 2 ay sonra Bursa'da 3 tane yarış gören, her yarış üstüne koya koya gelen, son galobunda Onur Öztürk'le yapan, hatta son yarışında çok geride kalıp üstüne bir de bariyer dibinde kaldığı için kaybeden, 3 şartta bir kez koşup kazanan 11 numaralı Havzalı sevgili dostlar. Onur abiyle bugün ilk kez geldi İzmir pistindeki Öz Haber yavrusu. Şöyle bir istatistik de var. Öz Haber biliyorsunuz benim yıllarımın atıydı. Ne zaman hangi hafta ben anlattıysam Öz Haber yarış kazanırdı. O da ayrı benim için unutamayacağım anılardan biridir. Yani benim sesimi beklerdi Öz Haber. O yüzden onun yavrusu 11 numaralı Havzalı bana göre birinciliğin güçlü adayıdır sevgili dostlar. İzleyeceğiz, göreceğiz. Zor mücadele, tesbih sevenler bu koşuda dikkat etsinler. 6. koşu 5 şart 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesi. Yani start aldı son yarışında uzun mesafede yine gelecekmiş gibi yüklenen ama içinden ve dışından gelen rakiplere boyun eğen, bugün tam istediği mesafeye yeniden binicisiyle dönen 4 numaralı Crazy Line Mertcan Çelik'le hafif de hareketlenecek yarışta sonlarda etkili gelerek bence Altılı Ganyan'ın 3. ayağında şanslı olabilir diye düşünüyorum ama tabii ki karar sizin. Yarışı yavaş götürürseniz ona göre at oynayın. Hızlı götürürseniz de arkadan gelecek atlara şans verin. Geldik 7. koşu, kısa vade 6 dişilere ait mücadelede 8 ay sonra kendi halinde koşan bu kez ilk kez İzmir'e gelen ve kalitesinden şüphe duymadığım 5 numaralı Lucky Foot sevgili dostlar. Kapalı gözlük dil bağı taktığı son yarışında kısa mesafede bile sağlıklı kalan, bugün Mustafa Çiçek'le start alacak olan 95 handikap puanına sahip aslında özel bir isim olan ama İzmir olunca tereddütte kaldığımız 5 numaralı Lucky Foot bence bugün sonlarda diri kalarak bu yarıştan galip ayrılabilir. Mustafa Çiçek tercihi de dikkat çekiyor. Bakalım 5 numaralı Lucky Foot neler yapacak değerli dostlar. Ve geldik 8. koşu. 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesinde start aldığı ilk iki yarışında yarış yaşamına 3 yaşında başlasa da kendi halinde koşular gören İstanbul'da start alan, bugün İzmir'e gelen 7 numaralı Bolşay. Bugün Gökhan Mertcan Çelik de start alacak ki dereceli işleriyle İstanbul'dan buraya gelen ilk kez çıkacağı İzmir çim pistinde ben bugün etkili koşmasını beklediğim anne attı biliyorsunuz Borantay'la kardeş. Borantay'da çok iyi İzmir çimini koşardı. Bakalım anne kardeşi bir anneye sahip olan 7 numaralı Bolşay Gökhan Gökçe ile neler yapacak. Her zaman söylüyorum, ben elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Sizler de küçük dokunuşlarla heyecana ortak olabilirsiniz diye söylüyorum sevgili dostlar. Bunu asla unutmayın. Çok şükür benim gönlüm ferah. Her zaman söylüyorum. Yani bu inceler sizlere bazen keyif katabilir.
9. koşu 17 handikap mücadelede 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin yarışında start aldı. Son koşusunda Conjinin sana geçilen bugün 400 metre azalan mesafede iyi hazırlıkları ve yeniden Mustafa Çiçek'le start alacak olan 5 numaralı Serpinti. 1200'ü de çok seviyor. Ben yerini iyi alması halinde 5 numaralı Serpinti'nin son koşudan galip olarak ayrılabileceğini düşünüyorum ama bakalım yarış bize ne gösterecek değerli dostlar. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. WhatsApp grubuna katılıp yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını dinleyip altılı ganyan kuponlarınızı oluşturup sizlerin kaçırdığı yeri bulmak isterseniz 0553 425 59 30 sevgili dostlar. İnşallah hepiniz için önce Ankara'da güzel, ardından da İzmir'de, güzel İzmir'de güzel bir yarış günü diliyorum. Allah'a emanet olun. Değerli yorumlarınızı, katkılarınızı bekliyorum. Hepsini okuyorum. Hepinize de değerli yorumlarını gönderen her dostuma da bir kez daha teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.